Merhabalar, Dostoyevski okumalarına yazarın Ezilenler isimli romanıyla devam ediyoruz. Yazar eserinde yazarlıkla geçimini sağlayan Vanya'nın çevresindekilerle ilişkileri üzerinden karşıt duyguların iç içe geçtiği, iyiliğin kötülükle, merhametin kinle, affetmenin katı yüreklilikle olan mücadelesinin son sayfasına kadar sürdüğü harika bir kurgu yaratmış. Roman, Vanya'nın çocukluk aşkı Natasha'ya beslediği hislerin derinliği, Prens Valkovski'nin saf oğlu Alyosha ile Natasha arasındaki ilişkinin ilginç seyri, Natasha'nın ailesinin kızlarına duydukları öfke ile bağlılık arasında gidip gelen duygusallıkları gibi üzerinde düşünülebilecek birçok detay barındırıyorken yazar, bir de Nelly isminde öyle masum bir karakter yaratmış ki onun sürükleyici hikayesi ve olaylara kalbinizi yumuşatan yaklaşımlarıyla eser bambaşka bir forma bürünmüş. Rusya'daki aristokratik düzenin sorgulanmaya başlanmasıyla üst sınıftaki insanlarda görülen karakteristik değişimlere değinmesi bakımından değerli bulduğum, sınıfsal farklılıkların yarattığı tüm maddi ilişkilerin üzerinde yer alan insani sorumluluklarımız bağlamında vicdanlarımıza yaptığı etkiyle şimdiye kadar okuduğumuz eserlerinden farklı bir anlam taşıdığını düşündüğüm ve yazarın bundan sonra kaleminin daha da gelişeceğinin ipuçlarını bulabileceğinizi belirtebileceğim bu önemli eseri de değerlendirmelerinizi sunuyor. Yazarın sırayla okuyacağımız diğer kitaplarında buluşmak üzere diyorum. Hoşça kalın.